Çakayım mı? Kayıttayız değil mi? Başlıyor. Geçen seferki videoda komedi dizilerine çok değinmediğim yorumlarda, birkaç yorumda da vardı. O yüzden onlara değinmek istedim. Popüler olmadığını düşündüğüm. Birincisi Disjointed diye İngilizcesi Darmaduman olarak Türkçe'ye çevrilmiş. Bu klasik Amerikan komedisi tarzında bir dizi. Yasal marihuana dükkanında geçen olaylardan yola çıkıyor. Bu biraz ama keskin bıçak bence. Sevenin çok seveceği, sevmeyenin de bu muydu ya tavsiye ettiğin dizi diyebileceği bir ayrım var gibi geliyor bana. Ben çok sevdim. Size de tavsiye ederim izlemenizi. Güzel bir dizi. Bu klasik dediğim gibi Amerikan tarzında Two and a Half Men, The Big Bang Theory, How I Met Your Mother, bu tarzda bir dizi. Biraz daha farklı bir konuyla. İkinci olarak White Gold diye bir dizi var. Pazarlamacıların gözünden dünyaya baktıran bir komedi dizisi. Bu klasik tarzda değil, biraz daha farklı bir komedi dizisi. İngiliz dizisi. İngiliz aksanını sevenler vardır muhakkak. Onlara da özellikle tavsiye ederim. Bu da 2 sezon sürdü. Devamı gelmedi ama ben devamı gelmesini çok istiyordum. Güzel bir dizi. Üçüncü olarak bu Netflix yapımı değil galiba ama satın alınmış. Brooklyn Nine-Nine. Bu da klasik NYPD, yani New York Police Department. <laughs> Nasıl da okunuyordu o? Orada geçen o dedektiflerin klasik o yakışıklı dedektif, her şeyi batıp getiren veya güzel dedektifin aksine komik dedektiflerden oluşan bu da aslında klasik Amerikan tarzında bir dizi. Bunu da tavsiye ederim. Bir de yorumda şey vardı galiba. The End of the Fucking World ama ben ona çok girmek istemedim çünkü o zaten bayağı bir popüler oldu galiba. Çok da konuşulan bir dizi. Onu sevenler için neydi o dizinin ismi? I Am Not Okay With This. Onu da tavsiye ederim. Özellikle The End of the Fucking World'ü izleyenlere I Am Not Okay With This'i de tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tavsiyelerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, bize destek vermeyi sürdürün derim. Çok teşekkürler, saygılar.